Erol Ersoy tamam işaretini aldı. Türk futbolunun iki asırlık çınarı. Galatasaray ve Fenerbahçe, iki takıma da başarılar diliyoruz. Okan ve Galatasaray atağı Sergen. Arif. Ogün. Metin. Arif araya girdi. Bülent. Ergün ve Hacı. Hacı hareketli. Hakan Şükür, Sergen ceza sahasında. Hacı ortaya doğru çıkardı. Arif'e gelmedi. Johnson ayak koydu. Hacı topuk pası yapıyor Ergün'e. Ergün ortası ceza sahasına. Hakan Şükür kafa vuruşu dışarıya. Okan, Sergen, Emre. Emre kaleye baktı. Vuruşunu yaptı Rüştü. Rüştü ve korner. İki güzel hareket. Emre'nin şutu ve Rüştü'nün kurtarışı. İşte Emre. Direğin altına giden top ve Rüştü. Sürükleyen Okan. Okan Tayfun'dan sıyrıldı. Okan ortası Hacı gelişine vuruyor. Top üstten dışarı çıktı. Sergen. Sergen'in uzun topu. Alpay. Hacı. Hacı kaleye Rüştü. Emre. Hakan Şükür'e doğru. Mustafa Doğan, Hakan Şükür. Hakan topu kazandı. Arif. Arif ortaya gol pozisyonu. Sergen ve dışarıya gitti. Mutlak gol şansı Galatasaray adına. Sergen'in vuruşu üstten dışarı çıktı. Arif ortaya bırakıyor. Sergen gelişine vuruyor kafayı ve top az farkla dışarı çıkıyor. Ve Erol Ersoy'un işaretiyle maçın ikinci yarısı başladı. İkinci yarıda Galatasaray'da Suat Okan'a doğru attı. Okan ceza sahasında. Ortaya çevirdi. Arif kaleye. Yandan dışarıya. Arif. Arif. Arif sıyrıldı. Ortasını yaptı ceza sahasına. Hacı. Hacı'nın vuruşu. Savunma Tayfun. Karambol. Hakan Şükür kaleye ve yandan dışarıya. Galatasaray'ın Moşe pozisyonu değerlendiremedi. Ergün. Emre. Hacı. Hacı'nın ortası ceza sahasına. Okan. İçeriye Hakan Şükür kafa vuruşu. Gol pozisyonu kaleye direkten. Direkten dışarı doğru çıkıyor Suat'ın vuruşu. Johnson geliyor. Johnson'ın vuruşu ve gol. Johnson ve Fenerbahçe bir sıfır öne geçiyor. Johnson'ın golüyle Fenerbahçe Galatasaray karşısında bir sıfır önde. seksen ikinci dakika. Johnson ve Fenerbahçe Galatasaray karşısında bir sıfır önde. Johnson. Johnson'ın vuruşu. Barajdan seken top ağlara gidiyor. Taffarel çakılı kaldı. Barajdan seken topa müdahale edemedi ve top Galatasaray ağlarıyla buluştu. Fenerbahçe'nin golü seksen ikinci dakikada Johnson'la geldi ve bir sıfır önde Fenerbahçe. Son sekiz dakika mücadelede. Top dışarıda, out, kale vuruşunu kullanacak. Gökhan ve Erol Ersoy son düdüğü çalıyor.
üç puan Fenerbahçe'nin. Fenerbahçe'de büyük sevinç. Ali Sami Yen Stadında Fenerbahçe Galatasaray'ı bir sıfır mağlup ediyor.
Valla favori göstermesine gösterirsin. Hiç fark etmez. Fenerbahçe bunu her zaman yapıyor. Burada Galatasaray'ı yenmek de çok güzel. Yani çok fazla da büyütülecek bir şey yok. Sonuçta bir lig maçı kazandık. Galatasaray'ı kazandık yani.